Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Ayrılıklarının ardından ilk buluşma, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'e kutlama sürprizi. Tüm detaylar haber akışımda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımı kaçırmayın. Birliktelikleriyle gündeme gelen, ayrılıklarıyla magazin dünyasını sarsan, şimdi de yeniden bir araya gelmeleriyle gündem yaratan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, hayranlarını sevindirecek büyük bir sürprizle geri dönüyor. Uzun süredir sessizliğini koruyan çift, ayrılıklarının ardından ilk kez birlikte görüntülendi. Ve bu sıradan bir toplantı değil, özel bir kutlamaydı. İnişli çıkışlı aşklarıyla magazin gündemine sık sık düşen Barış ve Yağmur, bir süreliğine ayrı kalmaya karar verdi. Bu karar hem kendileri hem de yakın çevreleri için oldukça yıpratıcı oldu. Barış'ın ailesinin baskısı, Yağmur'un büyük fedakarlığı ve ardından gelen uzun sessizlik. Çift bu süreçte hiçbir açıklama yapmazken, hayranları ve takipçileri sosyal medyada ikilinin geleceği hakkında spekülatif yorumlar yaptı. Ancak bu sessizlik şaşırtıcı bir şekilde bozuldu. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da lüks bir restoranda düzenlenen özel kutlama gecesinde objektiflere yakalanan Barış ve Yağmur çifti yeniden doğmuş gibiydi. Mekana el ele gelen çift, neşeli görüntüleriyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Yağmur'un sade ama şık elbise tercihi, Barış'ın ise şıklığı ve zarafeti geceye damga vurdu. Kutlamanın detayları da karşılaşmanın kendisi kadar ilgi çekiciydi. İddialara göre, söz konusu gece sadece bir kavuşma değil, aynı zamanda özel bir dönüm noktasının kutlanmasıydı. Yakın çevrelerden alınan bilgiye göre, Yağmur'un Barış'a yaptığı büyük jestin ardından ikili arasındaki bağ eridi. Yağmur, Barış'ın çocuğuna hamile olduğunu öğrense de sıkıntılı bir durumla karşılaşmamak için uzun süredir bu haberi gizlediği ortaya çıktı. Bu olay Barış'ın vicdanını derinden sarsmış ve Yağmur'a olan aşkını yeniden sorgulamasına neden olmuştur. Kutlama gecesine çiftin yakın dostları da katıldı. Arkadaş çevreleri ise bu özel buluşmanın duygusal ve umutlu bir başlangıç olduğunu vurguladı. Masalardaki gül yapraklarıyla yapılan süslemeler, özel hazırlanan menüler ve canlı müzik eşliğinde yapılan romantik danslar geceyi adeta bir sinema şölenine dönüştürdü. Çiftin gözlerindeki samimiyet ve aşk Geçmişteki tüm kırgınlıkların geride kaldığını ilan ediyordu sanki. Barış'ın akşamın sonunda Yağmur'a verdiği küçük kutu merak uyandırdı. Kameraya yansıyan o anlarda Yağmur'un gözleri dolarak çiftin birbirlerine sımsıkı sarıldığı görüldü. Sosyal medya hemen ardından yerle bir oldu. Yine barıştılar mı, o kutunun içinde ne vardı, evleniyorlar mı, soruları birbirini takip etti. Çiftten henüz resmi bir açıklama gelmese de, perde arkasında bu buluşmanın sıradan bir buluşma olmadığı, çok daha büyük bir geleceğin habercisi olduğu sık sık konuşuluyor. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ın bu sessiz